2025'in sonlarına doğru benzer uyarıları duyduk. İşte Şam'a gitti biliyorsunuz Yaşar Güler, Hakan Fidan, tam kadro gittiler ve orada Hakan Fidan'ın da SDG'ye yönelik bazı uyarıları olmuştu. Bugün o uyarı MHP kanadından geldi. MHP olmasının özellikle altını çiziyoruz çünkü biliyorsunuz bu süreci başlatan, yani bu süreci bu kadar gündeme getiren, kurucu önder çıkışını yapan başta MHP'nin genel başkanıydı. Peki ne oldu? Fethi Yıldız, MHP Genel Başkan Yardımcısı, birebir sözlerini okuyacağım, paylaşacağım sizlerle. Terör örgütü PKK'nın Suriye kolu YPG, SDG'ye 10 Mart mutabakatına uymaları için verilen süre dolmuştur dedi. Ve sonra ekledi, İsrail YPG üzerinden önce bölgeye sonra Türkiye'ye uzanmaya çalışıyor dedi. Şimdi Namık Kemal Bey, sizinle başlamak isterim. Yani burada MHP acaba 2026'ya bu süreci bitirerek mi girecek ve bu terörsüz Türkiye sürecinde ipler kopabilir mi? Çünkü sanki biraz MHP'den çark etme tabiri caizse adımları görüyor gibiyiz. Fethi Yıldız'dan bu çıkış gelmesi kritik gibi görünüyor. Nasıl görüyorsunuz? Nasıl değerlendiriyorsunuz? Sizinle başlayalım, devam edeceğiz.
Önce bütün izleyicilere iyi akşamlar ve iyi yıllar dileyelim. 2026 yılı iyi olsun diyelim. Bütün yurttaşlarımız için, bütün insanlar için.
Teşekkürler.
Benim anladığım şu, ilk yorum şunu yaparım. MHP eriyor, hızla eriyor. Yani bu süreç, bu işte başlatılan, bu Devlet Bahçeli'nin başlattığı gibi görülen süreç. Yani ben asla bunu Devlet Bahçeli'nin başlattığını falan düşünmüyorum.
Evet.
Onun arkasında birileri ona fısıldıyor. Bu tür şeyleri sık sık yapıyor Devlet Bahçeli ve böyle bir süreci başlattığı gibi görünüyor. Ama işte onun başlattığı süreç diyelim. Sonunda ne olursa olsun bizim ve işte liderimiz bilir, vardır bir hikmeti, böyle yaptığına göre filan ya da işte biz 81 milyonu filan, birisi bana öyle söyledi. Bir yakıt istasyonunda karşılaştığım birisi geldi bana, dedi ki siz bizim duayenlerimizdensiniz, siz şöyle hizmet ettiniz, böyle hizmet ettiniz. 1980 öncesinden bahsediyor. Sonra Türk dünyasına yaptıklarınızı da biliyoruz ama siz niye MHP'de değilsiniz? Yani böyle bir soru. Ya sen hala MHP'de misin kardeşim dedim. Yanında da eşi ve küçük bir kızı var. Yani Devlet Bahçeli'nin şu yaptığına bak dedim. Kişiselleştirmeyelim <laughs> falan dedi. Sonra dedi ki biz 81 milyonu, işte o 81 dedi, kardeş yapmaya çalışıyoruz filan. Yani böyle bir açıklama yaygınlaştı MHP kadrolarında. Yani böyle bir açıklamayla MHP yandaşlarını MHP'de tutmaya çalıştılar. Ama olmadı. Bu kadar da değil artık yani. Dolayısıyla MHP hızla eriyor. Bunu gördüler. Belki biz buradan nasıl kurtulabiliriz diyerek çok doğru sözler söylemeye başladılar. Doğru sözler ne? PKK'nın zaten Türkiye'deki işlevi, görevi bitmiş idi. Bunu 1000 defa anlatsak yine az olur. Yani PKK'yı oluşturan güç, PKK'yı oluşturan dış güç, PKK'ya verdiği görevi Türkiye içinde bitirmişti. Zaten PKK'ya Suriye'de bir devlet kurdular. Bu devleti kuranlar, bu kadar masraf yapanlar, oralara bir ordu kurup silahlandıranlar ve eğitenler ve danışmanlık yapanlar, ya onlar birdenbire bu projelerinden vaz mı geçecekler? Devlet Bahçeli, hatta bırakın Devlet Bahçeli'yi de terörist başı dese bile samimi olarak, yani diyelim ki APO dedi ki samimi olarak gizli açık kardeşim siz de silah bırakın dedi diye bırakırlar mı yani? Öyle bir şey olur mu? Olabilir mi? Zaten hepsinin bir kuklacı tarafından oynatılan kuklalar olduğunda artık bilmeyen kalmadıysa ona biz ne diyebiliriz?
Evet.
Dolayısıyla şimdi iyi bir kurtuluş yolu bu.
Hı hı.
PKK silah bıraksın derken sadece Türkiye içinde değil, Suriye'de de bıraksın dedik diyerek buradan bir çıkış yolu bulabilirler.
Hı hı. Hı hı.
Doğrusu bulurlar da yani bu bir çıkış yolu olur MHP'nin kurtuluşu bakımından.